Herkese merhabalar. sekizinci Elektro Gitar dersime hoş geldiniz. Ben Faik Şen. Bu dersimizde Leyla the Band grubunun Yokluğunda isimli şarkısını öğreneceğiz. Akorlarını nasıl çalınıyor detaylı bir şekilde inceleyip sizlerle beraber şarkıyı çalacağız. Şimdi gelin yakın çekimde dersimize başlayalım. Evet, şarkımızın akorlarını öğrenmekle başlayalım. Bu şarkıda biz La minörle başlıyoruz. La minör bildiğiniz hali buradan basmıyoruz tabii ki. Burada A M A D D dokuz diye bir akor var. Bu akoru biz normalde buradan tanıyanlarınız vardır. Birinci pozisyonda Do, Mi, La minörün şunu kaldırıp Si'ye basıyorlar. Bu A M A D D dokuz diye geçer. Bunu biz burada çevrim halini kullanıyoruz. Nasıl basacağız bunu? yedinci perdede beşinci ve dördüncü tele üç ve dördüncü parmağımızla basıyoruz. Bunu E M'den direkt kolayca buraya getirebilirsiniz. E M'den bakın buraya aldım. Ardından üçüncü telde Do sesine beşinci perdeye basıyoruz. Yani bu E M'yi bastınız, buraya getirdiniz. beşinci perdeye de üçüncü tel beşinci perdeye de birinci parmağımızı bastık. Orta parmağımız boş. En alttaki iki teli de boş çalıyoruz. Bu akorun ismi La minör A D D dokuz. Baş parmağımla üstteki mi sesini, mi telini susturuyorum. Pis ses duyulmasın diye. Sadece bir yere basmıyorum. Sadece tele temas ediyor parmağımın içi. Pis ses çıkmasın diye bunu yapıyoruz. Bu A M A D D dokuz. Çok zor bir akor değil. Basması gayet kolay ama tınısı mükemmel. Ardından E M'ye geçti. Onun ardından Fa majör yedi. Kolay barede gösterdiğim Fa maj yedi akoru. F yerine geçmiyor bu. Ama sesi benziyor. Bu şarkıda orijinal olarak bu akor çalınmış. Onun ardından da G altı baresiz hali gibi G'nin. Öyle düşünün. Bunu burada birinci perdede bastıktan sonra, ikinci perdede bastıktan sonra dördüncü perdeye alıyoruz birinci parmağımızı. Ekranda da görüyorsunuz siz akorların basıldığı yerleri. P D F'de de belirtirim onları. Oradan bakıp çalarsınız. A M, A D D dokuz, E M, sonra Fa maj yedi, sonra tekrar bir. İki, iki, iki yana kaydı. Tekrar aynı kalıbın iki yana kaydırılmış hali G altı diye geçiyor bu da. Bunu G şeklinde yaz-, yazıldığı, yazılıyor akorlarında ama G altı basacaksınız yani. İsteyen tabii normal A M, E M, F, G şeklinde de çalabilir. Öyle de olur. Şimdi gelin şarkının ritmini öğrenelim. Şarkının ritmi one, pembe, one, pembe, Ankara, one, pembe, one, pembe, Ankara, one, pembe, one, pembe, Ankara. Yavaşladık.
Van, pembe, Ankara, Van, pembe, Van, pembe, Ankara. Akorların içinde nasıl kullanılıyor? Şimdi ilk kısa ritim. Ritmi iki bölümde çalıyoruz. A M'de, E M'de Van pembe Ankara kısmı. Van pembe'de ilk akor, ikinci akora geçtiğimizde Van pembe Ankara. Ritmi ikinci akorda uzun çalınıyor. Van pembe Van pembe Ankara Van pembe Van pembe Ankara Van pembe Van pembe Ankara Van pembe Van pembe Ankara. Ritim bütün parçada aynı. Akor dizilimi aynı gidiyor. Bakın burada ilk akorda pembe çaldıktan sonra uzun E M'ye geçtiğimizde uzun ritim çalıyoruz. F'de kısa Van pembe çaldık sadece. G'ye geçtiğimizde de Van pembe Ankara çalıyoruz. Birincide Van pembe, ardından ikinci E M akoruna geçtiğinde Van pembe Van pembe Ankara. Van pembenin ardına Ankara ritmini de ekliyoruz. Ardından Fa majörde gene Van pembe, tekrar G altıya geçtik. Van pembe Ankara. Van pembe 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 Van pembe Ankara. Daha yavaş isterseniz video YouTube'da yavaşlatma var. Şimdi müziği yavaşlatırsınız. Ben de çıkardığım şarkıların sololarında özellikle anlayamadığım akor veya anlayamadığım solo bölümlerinde yavaşlatıp nasıl çalmış yavaş şekilde dinliyorum. Bundan daha yavaş isterseniz de siz de yavaşlatın. O şekilde ritmi çalışın benimle beraber. Pembe Ankara Van, pembe Van, pembe Ankara Van, pembe Van, pembe Ankara. İlk akor kısa, ikincide uzun ritim. Fa majörde kısa, G altıda uzun ritim. Evet, akorumuz ve kullandığımız akorlar ve kullandığımız ritim bu. Van, pembe, Van, pembe, Ankara. Bütün şarkının trafiği bu. Bir tek bir yerde üçlemeli bir süsleme var ritimde. Oraya gelince de onu göstereceğim. Şimdi ilk bölümünden başlayalım parçanın. İki kısımda. Kaybet o öfkeni içinde sakladın, terk et o derdini benden almadığın Sabret, sonu aynı değil. Söylüyorum, dinle, rüyaların her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Biliyorum hiçbir anlamı yok yokluğunda, yokluğunda, yokluğunda. Bu kısımda üçleme kullanıldı. Yokluğunda, yokluğunda. Ne yaptı? Ta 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 ta. Aşağı yukarı eşit sürede vurduk ama. Ta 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 ta. Buna üçleme deniyor. Üç tane fa maj yedide. Bunu isteyen hep aşağıda yapabilir. İsterseniz bir aşağı bir yukarı şeklinde de çekebilirsiniz. Sonra tekrar orijinal ritme geri dönüyor. Araya solo giriyor. Ardından tekrar başa dönüyor. Biz de şimdi başa alalım. Tekrar çalalım. Biraz daha yavaş tempoda çalmaya çalışayım sizin için. Kaybet o öfkeni içinde sakladığın, terk et o derdini benden almadığın, sabret, sonu aynı değil. Söylüyorum, dinle, rüyalarım her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Biliyorum hiçbir anlamı yok yokluğunda, yokluğunda, yokluğunda. Ben aşağı yukarıyı tercih ediyorum. Aa, aa, biliyorum hiçbir anlamı yok yokluğunda.
Yokluğunda, yokluğunda. Evet, şarkının çalınışı bu arkadaşlar. Ritmi tekrar edelim. Van, pembe, van, pembe, Ankara, van, pembe, van, pembe, Ankara. Akorlarla tekrar edelim. A M A D D dokuz, beşinci pozisyonda beşinci perdede çaldık. Van, pembe, van, pembe, Ankara. Ritim iki kısımlı. Van, pembe, van, pembe, Ankara, van, pembe, van, pembe, Ankara. Kısa ritim, uzun ritim. Kısa ritim fa maj yedide, G altıda uzun ritim. Van, pembe, van, pembe, Ankara, van, pembe, van, pembe, Ankara, van, pembe, van, pembe, Ankara, van. Akorlar. La minör, A, D, D, D dokuz, E M, Fa maj yedi, ikinci perdedeyiz. E'nin yana kaymış hali arkadaşlar. Ardından dördüncü perdeden E'yi dördüncü perdeye kaydırdık. Birinci parmağı. Kaybet. Tekrar çalalım. O öfkeni içinde sakladığın, terk et o derdini benden almadığın, sabret, sonu aynı değil. Söylüyorum dinle, rüyalarım her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Biliyorum hiçbir anlamı yok yokluğunda, yokluğunda, yokluğunda. Son vuruşu da yukarıdan aşağı penayı tararsınız telleri. Son vuruşu bu şekilde bitirirsiniz. Bu akor gerçekten mükemmel tınlıyor. Ha, bana zor geliyor, ben basamam diyorsanız ama mutlaka basın, zor geliyor demeyin. Çalışın, bunu öğrenin. Hem de çok ileri düzeyde çaldığınızı gösterir karşı tarafa bu. Etkili olur bu şekilde çalmanız gitarı. Daha etkileyici olursunuz. Yani çaldığınız kişiler karşısında daha etkileyici olursunuz. Birinci pozisyondan çalmak yerine. Burada birinci pozisyondan da çalabiliriz. Yani la minör klasik.
Kolay bare basarsınız gene bunu. G'yi bu sefer burada G basarsınız. Bu şekilde de çalınabilir yani. Kaybet o öfkeni içinde sakladın, terk et o derdini benden almadın. Böyle de olabilir ama burada kaybet o öfkeni içinde sakladın. Elektro gitarda çalıyorsanız üst teli susturun mutlaka. Baş parmağınızda en üst tele bakın. Baş parmağımı en üst tele ne yapıyorum? Sadece dokunup çekiyorum. Susturun. Bunu klasik gitarda da, akustik gitarda da, elektro gitarda da bu şekliyle çalabilirsiniz. Hepsiyle tecrübe ettim. Gayet güzel tınlıyor şarkılar. Şimdi yakında göstereyim şöyle biraz daha akorları. Bu A D D dokuzu. Ne yapmışız? Bakın. yedinci perde beşinci tel. Onun altına dördüncü tel yedinci perdeye küçük parmağım. Buraya üçüncü parmağım. Buraya da birinci, üçüncü tele de beşinci perdesine de birinci parmağım. A M A D D dokuz. Sonra ardından E M birer yana kaydı. E'yi bir yana kaydırdığımızı düşünün. Birinci parmağım ikinci perdede. Onun ardından dördüncü perdeye gitti. Bu dört akorla çalıyoruz şarkıyı. Evet. Mutlaka zor gelmesin. Bu haliyle çalın. Çünkü orijinali bu. Böyle çok güzel tınlıyor arkadaşlar. Şarkımızın akorları, ritmi, çalınışı bu şekilde. Bu dersimizde Leyla the Band grubundan Yokluğunda isimli şarkıyı çaldık, öğrendik, akorlarını inceledik. Bu güzel şarkının akorlarını sizler için P D F haline getirdim, düzenledim. Videonun altındaki açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Kanalıma destek olmak için abone olup videolarımı izleyip beğenebilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Bol bol çalışın. Hoşça kalın.